iki bin yirmi nasıl geçti sizin için?
Açıkçası diğer insanların tam tersi benim için gayet güzeldi. Yani genel anlamda baktığımız zaman kendime çok vakit ayırabildiğim bir sene oldu. Kendimi çok geliştirebildiğim bir sene oldu. Okul uzaktan olduğu için notlarım çok arttı. <laughs> Gayet yüksek. O yüzden benim için genel itibariyle güzeldi. Ha, ülkemiz açısından tabii bazı sıkıntılar doğurdu. Hastalık sebebiyle de zorlandığımız zamanlar oldu. Ama ona rağmen baktığım zaman kendim bireysel olarak iyi geçtiğini düşünüyorum.
iki bin yirmi yılı sizin için nasıl geçti?
E, iki bin yirmi yılı benim için çok stresliydi. E, çünkü öncelikle okuluma gidemedim. Arkadaşlarımı çok özledim. E, yani iki bin yirmi bir yılının güzel olmasını isterim. Çünkü bu yıl gerçekten herkes çok yordu. Ve aynı zamanda ekonomik olarak çok daraldık. Bu beni çok üzüyor. E, çünkü ben de öğrenciyim. E, gerçekten lise hayatımın daha güzel geçmesini isterdim.
iki bin yirmi benim için güzel geçti. Saygılar.
Vallahi hiç iyi geçmedi ya. Pandemi, mandemi falan hiç iyi olmadı yani. İşimizden de olduk, şeyden de olduk.
Çok kötü, çok kötü.
Bu soruyu nasıl sordun ki?
Çok kötü.
Hani iyi geçti desek inanacak mısınız? Çok üzücüydü, yorucuydu. Ben daha yeni hastaneden çıktım. Yani bir şey demeye gerek yok.
Ölüsü gitti.
Ölümden döndüm. Her türlü bizler için, insanlar için olumsuz bir yıldı.
iki bin yirmi yılı sizin için nasıl geçti?
Çok kötü geçti. Yani virüs, bir sürü felaketler, doğal e, afetler falan derken bayağı kötü geçti yani. <laughs> Bir daha yaşanmaz inşallah.
Ee, kimler için kötü geçti ama benim için çok iyi geçti. Onu diyebilirim. Ee, yani bu kadar. Benim için çok iyi geçti. Bu hastalığı çıkmak şartıyla çok güzel geçti.
iki bin yirmi yılı benim için çok kötü geçti. Çok şeyler kaybettirdi bana. Şöyle söyleyeyim, işimi, gücümü, her şeyimi kaybettirdi. Varım yoğum gitti diyeyim yani size. Ki gitmesiyle gelen de bir şey yok. Koronavirüsünden dolayı işimiz, evimiz bile gitti diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Parasızlık birinci sırada, aşk ikinci sırada. Bir an önce bitmesini tabii ki hepimiz istiyoruz. O yüzden maskemizi takıyoruz, dezenfektanımızı kullanıyoruz ama bir şekilde devletten de bir şey yardım, hele yardım, yardımı çok bekliyoruz.
iki bin yirmi yılı nasıl geçti? iki bin yirmi yılı adeta iki bin yirmi yıl gibi sürdü. Çok uzun sürdü. İlk başladık, iki bin yirmiye girdik, bir de kutlayarak girdik. Her yıl yaptığımız gibi böyle olacağını bilsek kutlamazdık. Depremler, yangınlar, afetler derken bir de korona çıktı. yüz yılda bir görülüyor, o da bizi buldu. Benim için nasıl geçti? Benim için iyiydi ya. Bir, hani maske dışında pek değişen bir şey olmadı hayatımda. Yine aynı devam ediyoruz çalışmaya. Güzel yani, kötü değil.
iki bin yirmi bir yılına da kutlayarak girecek misiniz?
Yok, artık öyle bir hata yapmayacağım. iki bin yirmi bir yılını kutlamayacağım.
iki bin yirmi yılı herhalde hayatımızdaki en berbat yıldı herkes için. Yangınlar, depremler, zelzeleler, yani bilmiyorum, kıyamet fragmanı gibi bir sene oldu.
iki bin yirmi bir nasıl olur bilmiyoruz. Gelen gideni aratır derler. İnşallah iki bin yirmiyi aratmaz bize.
Valla şahsen benim için evet, e, benim için güzel geçti. Mutlu bir yıl benim için. Aa, afetler, millet üzülen oldu, çok üzülen oldu. E, berbat bir yıl oldu millet için. Aa, beni etkilemedi doğrusu. Üniversiteyi bitirdim ben. Ondan sonrası benim için önemliydi. Bu beni etkiledi. Evet, e, özel sektörler çoğu zarar ediyor. Biz de zarar ediyoruz. Biz de güzel bir iş bulamıyoruz. O yüzden benim için de kötü bir e, yıl o açıdan kötü oldu.
Hep sürekli zamla geçti. Yani zam üstüne zam. Bu millet artık nereye kaldır, nereye kadar kaldıracak bilmiyoruz. Yani Allah yardım etsin.
Çok zor geçti. Zor anlar yaşıyoruz valla. Yani çok işsizlik var. Çok şeyler oluyor yani. Çok karma karışık yani. Bu virüs mahvetti yani.
Efe pandemiyle geçti. <laughs> Başka ne olsun, evde oturmakla.
İlk başta Ocak ayı iyiydi. Ocaktan itibaren bu pandemiyle dolaylı e, hepimize biraz şey oldu, sürpriz oldu. Ne yapalım, inşallah bu yeni yılımızda çok iyi olur. Pandemiden e, kurtuluruz inşallah.
yirmi yılı sizin için nasıl geçti?
Çok kötü geçti. İnşallah iki bin yirmi bir iyi gelir. Sağlık, huzur, mutluluk.